Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere şifaya vesile bir çorba tarifi veriyorum. Şehriyeli, tavuklu, terbiyeli çorba yapıyoruz. Hemen tarifime başladım. Tarifim için bir tane kalçalı but kullanıyorum. Tencereye güzelce temizleyip yıkadığım butu alıyorum. Bir tane kuru soğan 3'e bölüp ekledim. Butu arkalı önlü mühürleyelim. Üzerine 6 su bardağı kadar kaynayan sudan ekleyip bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tencereyi kapatıyorum ve yumuşayana kadar güzelce haşlayalım. Kalçalı but yerine 3 tane baget de kullanabilirsiniz tarif için. Haşladığım yumuşayan butu tencereden çıkarıyorum. Kalan suyunu süzgeçten geçiriyorum. İçindeki soğanları ve tavuk parçalarını güzelce süzelim. Daha sonra suyu tekrar tencereye alalım. Üzerine 2 su bardağı kadar daha normal su ilavesi yapıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra 1 çay bardağı dolusu arpa şehriye ekledim. Şehriyeler yumuşayana kadar 5 dakika kadar çorbayı kaynatalım. O arada terbiyesini hazırlayalım. Terbiyesi için 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı kadar un, 1 tane yumurta sarısı ve 1 tatlı kaşığı limon suyunu ekleyip güzelce çırpalım. Pürüzsüz olacak şekilde bu malzemeleri karıştıralım. Daha sonra çorbanın suyundan bir kepçe ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Terbiyesini hemen çorbaya ilave etmiyoruz. Alıştırma işlemi uyguluyoruz. Mutlaka çorbanın suyundan ekleyip ılıtalım. Daha sonra çorbaya ekleyelim. Terbiyesini de ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Gerçekten çok nefis, çok lezzetli ve şifa deposu bir çorba oluyor arkadaşlar. Kaynadıktan sonra didiklediğim tavuk etlerini de çorbaya ilave ediyorum. Yine kaynamaya bırakıyorum. Bir çay bardağı kadar haşlanmış nohut ilave ediyorum. Bu malzemeleri de 10 dakika, 15 dakika kadar özleşene kadar güzelce kaynatalım. Üzeri için bir dolu yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı kuru nane ve bir çay kaşığı toz kırmızı biberi güzelce yakalım ve çorbamıza ekleyelim. Nefis çorbamız hazır. Kış aylarının en ihtiyaç duyulan çorbalarından bir tanesi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir kaseye şöyle alıyorum. Severek tükettiğimiz çorba tariflerinden bir tanesi. Sizlere de önerimdir. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ben bugünlük videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir beğeninizi bırakırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.